Salata niye gecikti Ayfer?
Salatanın e, şeylerini, sosunu şimdi koydum diriliği gitmesin diye.
Hmm.
Böyle diri diri güzel olsun dedim.
Ama ana yemekle birlikte yememiz gerekiyor ya.
Evet.
Evet.
O biraz gecikti. Peki salatalardan da tadın geldi, tattın.
Ben tattım.
Ana yemeği yiyen ve artık yorum yapabilirim diyen kim var aramızda?
Bayağı tattım. Ben yapabilirim. Yani tattım.
Tabii ki Ece.
İkisini de tattım çünkü ben. Önce salatayı şöyle kısaca söyleyeyim. Diriliği, diriliği güzel. Çünkü zaten hani so- sosu sonradan koyduğu için evet diriliğini kaybetmemiş. Doğranma biçimi tartışılır. Hani keşke sapı olmasa daha iyi olurdu. Sap şöyle
Neyin sapı var bakayım? Maydanoz sapı.
Maydanozun.
göstereyim. Maydanozun sapı Zuhal Hanımcığım. Şöyle üstteki maydanoz sapı.
Hmm. Evet, kaçmış.
Ha ama yani e, olmasa daha iyi olur. Sadece limonu birazcık fazla.
Hmm.
Çok
Evet, biraz fazla
Evet,
ağzım, ağzıma
kaçmış.
ben de fark ettim.
ekşitti.
Evet. Evet.
Limon bir tık fazla olmuş.
Ya iyi karıştıramadın ya fazla koydun.
Evet. Aynen limonu çok geldi ama onun dışında çok büyük bir sıkıntı yok. Zaten kolay bir salata. Mevsim salatada kırmızı lahana da olmalıydı diye düşünüyorum. Çünkü mevsim salata dediğimizde restoranlarda bile Zuhal Hanımcığım o kırmızı lahanalı olan versiyonu gelir. O olabilirdi. Ee, ana yemek için et çok güzel pişmiş ama zaten her birimiz sanırım et yapanlar için söylüyorum bonfile kullandık. Bonfile de en kolay evet.
Evet.
ve en güzel pişebilen et olduğu için. Yani o açıdan et gayet güzel pişmiş. Patateslerin çıtırlığı da hoş ama şimdi ince olması doğru. Çok çok doğru ama çok ince olduğu için de pek fazla o patates e, şeyini alamıyorsunuz. Ha problem mi? Değil. Sadece ben tek bir tek
Ama şey çökertme kebabı, kebabının zaten şeyi budur.
Ama böyle oluyor ya.
Hani çıtır çıtır, incecik, hani kürdan gibi kesilmesi gerekiyor.
evet yani nasıl diyeyim size yani şu bazıları çok daha iyi. Heh. Şimdi aynen mesela atıyorum şunu patates atıyorum yani çok fazla ince olduğu için patatesin tadını almakta zorlanıyoruz çok şey olduğu için ama diğerleri daha iyi.
Nasıl yani? Elma dilim patatesten alacağın tadı bundan alamazsın ama bu kızartma ve ince olmak zorunda.
Yok yok ondan bahsetmiyorum Zuhal Hanımcığım, bazıları yok evet.
Yani net, nasıl, net, nasıl yani alamıyorsun tat?
Yok yok bazıları daha iyi. Onun için söyledim yani bazıları daha iyi.
Ha.
Birkaç tanesi daha küçük kalmış. Sorun olarak değil. Sadece yani tadını, lezzetini, her şeyini beğendim ben. Sadece porsiyon küçük geldi bana. Hani bu biraz da evet bir tık daha büyük olabilirdi.
Az mı geldi?
Hem servis tabağı büyük e, porsiyona göre.
Doğru, katılıyorum.
Hem de bu tek çeşit ana yemek gibi. Yani yanında bir pilavı olan bir şey değil. Hani iki çeşit gelen bir ana yemek sunumu değil.
Evet, daha doyurucu ve daha ana yemek, ona katılıyorum. Doğru bir tespit yaptığı için söyleme gereği duydum ben de. Tabağın da büyük ya, biraz zayıf e, kalmıştı geldiğinde.
Evet. Aynen. Aynen.
Ben de hatta söyleyecektim, sizin yorum yapmanızı bekledim.
Evet, ben sadece olumsuz olarak onu değerlendiriyorum. Tadı, tuzu, baharatı güzel. Sarı, yoğurt bayağı bir sarımsaklı ama ben sevdiğim için benim için problem yok. Sadece porsiyon sıkıntı ve salata limonlu.
Okey. Ee, Emrah, seni de dinleyelim.
Afiyet olsun.
Salatanın limonu biraz fazla olmuş. O, sadece o. Doğranma şeklini de sevdim. Hani diğer doğranma şekillerine göre biraz daha iyi doğranmış. Ee, o sap konusu haklısınız, o konuda sıkıntı yok. Sadece biraz daha küçük doğranmış diğer salatalara göre.
Hı.
Güzel. Ee, et, et de güzel pişmiş ama bir tane tat alıyorum ama onu anlayamadım. Hani olabilir mi acaba?
Tereyağı mı acaba? Tereyağı var içinde.
Ha?
Hı
Evet, ha?
Tereyağı mı koydun?
hı, tereyağı var.
Hı.
O tadı alıyorum. Ee, patatesleriniz evet, normalde de böyle olması gerekiyor ama çok mu küçük olmuş? Yani çok fazla böyle çıtır çıtır olmuş.
E, kürdan, evet kürdan kebabı, şey, hmm,
Hani tamam.
Yok yok, patatesleri doğru yapmış.
çökertme kebabı aynen
Budur.
Doğru doğru evet.
incecik ve kürdan gibi
Ha?
Beklediğimiz form bu.
olması gerekiyor ve çıtır çıtır olması gerekiyor. Öyle olması lazım.
Ama genel olarak güzel. Ee, sosunuzu da beğendim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Uğur?
Salatada şey var. Biraz ekşilik tadı var
Limon.
Kaçmış,
arkadaşlarımızın dediği gibi.
Evet, limon.
limon kaçmış, çok kaçmış.
Aynen öyle. İlk defa sizle aynı bir şey noktada bulundum.
Yer yemez vuruyor yani.
Evet.
Ee, patates de çökertme kebabında çünkü o patates kıvamı çok önemli. Onu da beğendim ben.
Afiyet Afiyet olsun.
Et de güzel. Yani ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Ebru.
Salatan mevsim salatası yazmış. Sadece havuç var. Turp yok, karalahana yok.
Evet ya, çeşidi çok az
Limonu çok fazla.
Evet.
tutmuşsun be Ayfer.
Evet.
Yani.
Niye bunu birazcık daha renklendirmedin?
Bilmem böyle böyle olsun istedim.
Nasıl bilmem. Kim bilir?
Bilmem ki.
Eşinize bir çağıralım
Keşke sosunu biraz limonlu az
Aynen.
isterseniz.
Almadın mı salata
tutsaydım, ne bilmiyorum yani.
Yo aldım ama hani salata kafamda böyle bu, bu şekilde bir salata tasarladım.
malzemesi? Ne aldın? Şimdi maydanoz var, yeşil işte kıvırcık var,
Dereotu var.
E, maydanoz, dereotu,
dereotu.
Yani bu
roka, e, havuç, kıvırcık var. Yani ne bileyim böyle evet.
İşte kırmızı lahana veya turp en azından birine tercih etseydin.
Bir renk isterdi. O küçük turplardan koy.
yeşil salata gibi olmuş.
Evet, yeşil salata.
Üstüne azıcık e, havuç süslemiş gibi olmuş.
Ama mevsiminin şeyleri değil mi?
Birazcık daha özenmemişsin salataya fazla.
Ya mevsimimin e, şeyleri olduğu için ben direkt böyle tercih
Evet.
Doğru da bir turp işte küçük
ettim yani.
Evet.
turplar var ya, onlardan ince ince dilimleyip bir koyabilirdin.
Aynen. Onların da mevsimi. Evet.
Ne bileyim bir üzerine
Yani.
Olabilirdi.
bir, bir ne bileyim kırmızı lahana bir bir şey.
E, aslında evet salata çok daha güzel sunum olabilir ama yani
E tabii canım. Evet e, yemek
Eti iyi pişmiş ama patatesleri biraz daha koysaysa yanacakmış yani. Biraz daha kızarsaymış bitmiş. Yani bu kadarcık patates için her tarafı yağda bıraktın.
Kızarmamış, yanmamış.
yani yo kızar yanmış mı bu?
Şunlar inceliği çok güzel.
Yok, yanmamış.
yanmamış.
Bak benimkilerine bakın, gelin alın alın.
Ama bu renk olur ya çökertme, nasıl yanacak?
Bak. Çok kızarmış ama çok.
Çok mu?
Tabii ki.
Ama
Ebru Hanım nesi onun çok kızarmış.
Çok mu kızarmış?
yapış yapış olurdu Ebru Hanım.
Ya çok kızarmış. Bak şunların farkına bakın ya.
Kızarması ama yapış yapış böyle yumuşak olurdu.
Bakın.
Bir tık az kızarsa.
Bir şey söyleyeyim mi? Sırf puan vermemek için bunu yapıyorsun bak.
Hay nerede kız var? Sen de taktın puana be.
Gerçekten sırf puan vermemek için yani ya, çökertme kebabının yıllardan beri böyle yani. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri adamlar böyle yapıyor yani.
Tamam bu incelikte olabilir ama
Tamam ama neyine laf
İlk çökertme bin dokuz yüz
yani ya bak. Bak benim.
ediyorsun?
yetmiş üçte mi yapılmış?
Yani belki
Tarihçi var aramızda.
Baksana bak bak.
daha geri de olabilir de yani sen sırf puan vermemek için böyle küçük hesaplar başladı.
Sen de taktın puana ya.
Ne alakası var? Güzele güzel diyelim lütfen ya.
Tamam da eti pişmiş diyorum. Ben patatesin yanmışını söylüyorum ya.
Yalnız
Biraz daha.
Ay yanmış mı?
Hayır biraz
Ama
patatesi sadece yanmış.
daha.
kimsenin yapmadığı eleştirileri sen yapıyorsun.
Aynen.
Hayır hayır hayır. Bak.
Demin de mesela mantıda kıymayı hepimiz beğendik, sen beğenmedin. Bunda herkes güzel dedi, yanmış, yanmış neredeyse dedi.
Hayır ya. Biraz daha dursaymış yanacakmış.
Ama yapmamış.
Yani biraz daha diyorum patatesleri dur, biraz daha dursa yanacakmış. Etin etin.
Yanmamış ama evet.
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 Ee, ben nasıl hani e, kendisine haksızlık yaptığımı düşünüyor ya Zuhal Hanım. Hani ben günümü oynamış gibi oldum, günüm geçti diye kendisine düşük verdiğim e, şey oldu. E şimdi o zaman aynı şey Ebru Hanım için de geçerli.
Sen zaten haksızlığın büyüğünü yaptın.
Demek ki o yüzden şu an bir şeyleri beğenmeyip e, kaygı içerisinde.
Ben kimseye üç puan vermedim.
Demek ki şimdi bence yarışmacı olduğunu anladı.
Artık
Şu an farkında, o kaygıyı şu an yaşıyor.
Ha.
Nasıl ben de günümü geçirip e, kendisinde o
Ya.
Hayır hayır hiç kimse senin gibi olamaz.
kaygıyı yaşadıysa aynı kaygıyı
Kusura bakma.
artık
Sen en büyük
yaşıyorsunuz.
e, arkadaşlar
hatayı zaten başta yaptın.
E, aynı kaygıyı
Hiç
artık eski
Çok
yaşıyorsunuz.
günleri
boşuna konuşma.
güzel.
biraz geride bırakalım.
Çok güzel yorumlar.
Ev sahibimizle biraz ilgilenelim.
Bir saniye bir şey diyecek Uğur.
Hep bir şey diyor.
Başından sonuna kadar doğru. Tamamıyla Ebru Hanım siz var ya bir strateji ürünüsünüz.
Ne alakası var ya?
Öyle söyleyeyim yani. Bana verdiğiniz puanlardan görüldü yani. Beğendiğiniz yemeğe düşük veriyorsunuz, beğenmediğiniz yemeğe yüksek veriyorsunuz. Yani hani hangisiniz siz? Beyaz mısınız, siyah mısınız?
Vallahi ortasıyım.
Renginize hala ben karar veremedim. Bir sen bir sus.
Hadi kumral diyelim biz onu o zaman.
Uğur Bey çok adatletlisiniz, sizi tebrik ediyorum.
Yani. Yani tabii ki öyle.
Vallahi çok adaletli.
Aynen öyle yani. Hani ne, ne renk olduğunuz bellidir. Ben helal olsun bak kardeşim. Başından sonuna kadar her şey çok güzel. Güzele güzel diyeceksin. Ama sen dün benim yemeğimi beğendi, beğendi, beğendi.
Ben kötü demedim.
Küt yapıştırdı beşi.
Hayır ne alakası? Senin her şeyini beğenmedim ki. Senin tatlını beğenmedim. Senin kinoanı beğenmedim.
Beğenmedin mi kayıtları izleyeceğiz. Yani sen benim bütün her şeyimi beğendin. Dün sen benden yanaydın.
Yok canım sağ ol.
Ya hatta Ece ile kavga ettin.
Allah Allah.
Neden bu kadar Uğur Bey'i koruyorsunuz diye. Laps beş.
İlahi adalet.
Allah.
Yani
Gelecek her şeyin zamanı
E, Ece gibi dört puan da yapıştırmadım ama
bilmiyorsunuz yani.
gelecekti.
Anladın mı?
yani.
Hep strateji, hep böyle bir Plan periyotlaması içerisinde gidiyorsunuz ama bugün siz çizginizden
Sen hayır hayır.
Tatlılara geçelim mi?
çıktınız. Raydan çıktı tren. Bugün raydan çıktı.
Ben bir şey konuşacağım, bir
Evet çık.
Maske düştü.
Düşsün.
şey soracağım ben size.
Ebru Hanım.
Düşsün.
Peki Emrah bir şey soracakmış
Ha.
Ya artık eski günleri bir geride bırakalım.
Alper'e.
Ev sahibimizle biraz ilgilenelim, sohbet edelim falan.
Ah o eski günler. Nerede o?
Ee, ben size bir şey sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Sosyal medyanızda bir sıkıntı var mı acaba?
Ne gibi?
Efendim?
Ee, biraz araştırma gereği duydum, araştırdım. Sosyal medyanızda evet yetmiş beş bin takipçi var.
Ayfer'e.
Evet.
Ee, beğenileriniz bin ile iki bin arasında. Takipçide bir sıkıntı var mı?
He, fake hesap gibi mi? Ee, bazı programlar var. Direkt o programlara girip baktığınızda görebiliyorsunuz. Onlara girin, ismimi yazın, görürsünüz. Bot mu değil mi?
Takipçileriniz orijinal yani.
Kesinlikle orijinal ve sekiz senede yetmiş bin yani. Çok mu yetmiş bin sekiz senedir?
Peki, peki bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim Emre Bey, bundan size ne?
Bir şey, bir saniye orada. Bu seni hiç alakadar etmez.
Ayrıyeten yetmiş beş bin takipçisi varsa e, sosyal medya algoritmasına göre kaç beğeni dediniz?
Bir, bir şey, bir susar mısın? Bir susar mısın?
bin iki yüz mü?
Hı hı.
Bir susar mısın?
bin iki yüz gayet normal. elli bin mi?
Yüzde onudur. Sosyal medyanın yüzde onudur.
Hayır olur mu ya dört yüz binlik.
Sosyal medya uzmanı mısın şimdi? Sosyal, dün gayrimenkul uzmanı oldu, öteki gün mod, modacı oldu, bugün de sosyal medya uzmanı oldu.
Ya sosyal medya kullanmayı biliyorum. Sosyal medya kullanmayı biliyorum. Sosyal medya kullanmayı biliyorum.
Ya sana ne kızın
Ama bir şey söyleyeceğim.
Allah'ım sana ne ya, bir sus.
özel hayatıyla ilgili niye soru soruyorsun?
Allah'ını seversen bir
Sana ne ya? Sana ne?
Ama bir şey
Sana
bant alabilir
söyleyeceğim.
ne?
miyiz?
dört yüz bak dört yüz binlik takipçili hesaplarda bile yani dört bin, üç bin beğeni, benimkisi yetmiş bin, bin altı yüz, bin yedi yüz, bazıları üç bin.
Bir şey ben e, tamam. Tamam.
Çok normal bir şey yani.
Peki e, insanlar sizi niye takip ediyor mesela?
Yani insanlar,
Ben görüyorum çiçek paylaşıyorsunuz, kendinizi, ailenizi paylaşmışsınız.
valla bilmiyorum ki, onu insanlara sormak lazım.
Niye mesela?
Çok samimi bulduklarını söylüyorlar mesela. Çok hakkaniyetli, çok dobra, çok em, adaletli olduğumu.
Özel olarak paylaştığın bir konu var mı böyle spesifik bir şey?
Yani e, özel olarak paylaştım mesela gün, güncel konulardan evet bahsediyorum orada.
Evet bir
Hani
Mesela ne üzerine?
mesela. Hı?
ya mesela işte kadına şiddet olsun, ondan sonra hayvan hakları olsun, çocuklarla ilgili problem.
Bravo. Bravo. Tamam, aktif bir sosyal medya kullanıcısı demek.
Tabii tabii aktif.
Senin kaç takipçin var?
Benim takipçim, ben eski hesabımı kapatmak zorunda kaldım kız arkadaşımdan dolayı. yirmi iki bindi.
Niye? Neden?
<laughs> yirmi iki bin takipçi olunca çok fazla D M falan geliyordu.
yirmi iki bin takipçi mi vardı senin? Ben böyle bir yalan görmedim ya.
Evet.
Allah aşkına
Aa, <laughs> Allah
Allah'ım ya.
göstersene kardeşim bana ya.
Allah! Nereye
Kapalı hesap.
Allah aşkına
geldik ya?
Hesap
Gizli
göstersene, ben
kapalı.
hesapmış.
böyle bir yalan görmedim.
Şu an
Gizli hesapta yirmi iki bin takipçi mi?
Salatayı da vereyim mi?
ama anlattırmama izin vermiyor ki.
Ya evet. Bir anlatsın.
Benim yirmi iki bin takipçim vardı. Kız arkadaşım gelen D M'lerden işte şeylerden falan kabul, evet sevmedi.
Allah arttırsın. Kıskançlık yaptı.
Ben de onu kaybetmek istemediğim için hesabımı kapattırdım.
Aa.
Şu an yetmiş beş takipçi falan var. O da profilimde gizli, gelen istekleri de kabul etmiyorum zaten.
yirmi iki binden yetmiş beş takipçiye düştü öyle mi?
Şimdi Uğur'dan sana bir takip isteği gelse red mi edeceksin request'i?
Hesabı sildim. Sildim. Uğur dünyadan Uğur'a.
yirmi...
Hesabı kapattım. Sildim. O hesap gitti
Ya
Kapatmış.
artık.
yalan, yalan, yalan rüzgarı.
Senin kaç tane takipçin var?
Yalan yalan yalan.
Benim takipçim falan yok. Ben ancak kendi evimle ilgileniyorum.
Kullanmıyorsun.
Yok.
Onu da alayım kucağıma.
Yalanlar rüzgarı.
Kullanıyorum var.
Teşekkür ederim.
Hani paylaşım yapıyorum ama öyle takipçi şeyim yok ya.
Şimdi bu, bu yayınlardan sonra artacak takipçileriniz. Çarpı iki düşünün hepsini. Senin vardır ama.
Bak benim net, benim üç bin beş yüz yirmi net, doğal, natürel. Senin gibi yalan değil, organik.
Organik diyorsun hepsi.
Onu Survivor'a gönderdikten sonra rahatlayacağım ben.
Organik. üç bin beş yüz yirmi.
Anladın mı?
Yani
Dominik'te sana sürekli mesaj atacağım.
Ne kadar güzel.
Bir sürekli ne diyor S M S göndereceğim.
Ne kadar güzel.
Onları da fotoğraflayacağım. Gelince sana yapıştıracağım.
İnşallah, çok teşekkür ederim.
Hadi inşallah.
İnşallah. Siz atmayın ama. Gerçekten.
S M S attığınızda faturaları sana ödetirim ben gelince.
Ben bak
Bütün S M S'lerimin hepsi
Saklarım onları.
bir ödemedim, faturan kalmıştı, o da kaldı.
sana gelecek. Hepsini atacağım sana. Ondan sonra
Öde. Ne
Gerçekten.
fotoğraflandıracağım.
olmuş?
Allah Allah.
Ama var ya öyle
Bir
Arkadaşız burasına.
güzel.
birbirine giriyorlar Zuhal Hanım. Sonra herkes bir iyi olmaya başlıyor falan. Bir anda bir sıcaklık oluşuyor.
Ben de anlamıyorum. Bir
Ben
Tekrar bir aynen.
Celal oluyor. Crescendo bir böyle bir böyle bir böyle bir
benle
Aynen ben
böyle.
Ama
hiç alakası yok.
yakalayamıyorum yani.
ama çok tatlı değiller mi?
Arkadaş.
Çok
Değil mi?
Yakalayamıyorum.
tatlı sert bir atışma var.
Hepsi.
O güzel yani.
Ama yalan söylüyor yani. Yalan ya, yalan
Zuhal
Deme öyle şeyler.
söylüyor.
Hanım, ben bir şey söylemek
Yalan. Yani
Öyle itham etme.
istiyorum size unutmadan.
yirmi yok yirmi iki bin takipçim var.
Ya olabilir canım, vardır, kapatmıştır.
Evet yani.
İtham etmeyelim kimseyi.
Yani beş gündür gidip geliyoruz. Ee, bir sürü an yaşadık. Tatlı, güzel, mutlu.
Evet.
Çok, hepsi çok güzeldi. Ben çok bir özel anı hiç unutamayacağım ömrüm boyunca.
Uğur'la
Hayır hayır. Yok yok, onun bir alakası yok artık. Size kapıyı açtığım anı hiçbir zaman unutmayacağım.
ya neden?
Bu benim için gerçekten çok özel bir andı. Yani benim evime geldiniz, benim misafirim oldunuz, benim soframa oturdunuz.
Teşekkür ederim. Benim için de o kadar keyifli bir şey ki evlerinizde sizi ziyaret etmek.
Evet, gerçekten benim için çok değerli bir şey bu.
Çok teşekkür ederim Emrah'cığım.
Yani sizinle büyüyüp de sizi evime davet etmek benim için bir şerefti gerçekten.
Çok incesin. Aa, çok teşekkür. Ben de şu an çok mutlu oldum. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ediyoruz yani.
Onları da uzatabilir misiniz?
Çok teşekkür ederiz.
Televizyonda görmek çok ayrı bir şey.
Senin o güzel gönlünle.
Yan yana görmek de çok ayrı bir şey.
Evet, yan yana oturmak
Benim için de çok güzel bir şey
Şunu da
çok özel bir şey.
çünkü sizler beni izliyorsunuz ama ben sizleri göremiyorum.
alabilir miyim?
Bu vesileyle bir araya gelmek benim için çok güzel. Ben çok severim çünkü insanların hikayelerini dinlemeyi, oturup bir şeyler paylaşmayı.
Evet.
Hele de aynı masada yemek yemek benim için de bir keyif. Tabii gönül ister hep güzel puanlar, güzel yemekler olsun ama bazen olamayabiliyor.
E tabi aynen, yapacak bir şey yok. Aynen öyle.
Olabilir yani sonuçta buradan ben hepinizin güzel anlarla ayrılmanızı
Aynen öyle. Evet,
Kesinlikle.
temenni ediyorum.
evet.
İnşallah yani Uğur da muhakkak ki e, ne olursa olsun.
Yani Emral Bey'den dolayı ben pek güzel anlarla yani gerçekten
Ya yapma ya.
İşte
Yok yok, sıkıntı yok.
yani harika bir ekipsiniz.
tam tatlıya bağlıyoruz tekrar.
Bakın gerçekten Yemekteyiz ekibine buradan çok
En büyük aşklar nefretle
Biz
tekrardan teşekkür ediyorum.
başlar.
Evet,
teşekkür ederiz.
Harika bir ekipsiniz.
arka ekip. Ekip
Çok teşekkür.
Çok çok
gerçekten
Aa,
güzelsiniz.
Elif.
Hani
ekibimiz iyidir. Teşekkür ederiz.
Ayfer Hanım bize e, öncesinde sosyal medyasındaki takipçilerinden bahsetmişti. Ben de bu durumu merak edip Ayfer Hanım'ın takipçilerini araştırdım. E, ama takipçi sayısıyla beğeni sayısının arasındaki orantısızlığı anlayamadım. Ve takipçileri onu neden merak ediyor onu da anlayamadım. Hani yaptığı bir iş göremedim. Çiçek, böcek, kendisini ve ailesini paylaşıyordu. E, niye böyle bir şey yaptığını anlayamadım. Çünkü kendisine de sorma gereksinimi duydum. Zaten masada da sosyal medyasını bazen iş olarak kullandığını da söyledi.